Şimdi gelelim seçim sonuçları ile ilgili e, yapılan değerlendirmelere. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, seçim sonuçlarına yönelik kamuoyu önünde e, bir takım açıklamalar yaptı. Özellikle işte seçim gecesi balkonda yaptığı konuşmayı çok konuş, konuşmayı çok değerlendirdik, ele aldık. E, ardından da dündü değil mi partide M Y K toplantısı dün?
Evet, dün.
Dün. Dün merkez
Ee, geceye kadar da sürdü.
Dün merkez yönetim, yani partinin e, yöneticilerini topladı.
Evet.
Onlara bir takım değerlendirmeler yaptı. Onlar da bir takım değerlendirmeler yaptılar. Dün esaslı bir şekilde bu konuyu parti bağlamında, parti e, yöneticileriyle konuşmuş oldu. Oradan sızan bilgiler var. Yani orada Erdoğan ne dedi, ne yaptı? Gazeteciler, işte bizim Hürriyet'ten Ebru çok güzel haberler yaptı. Abdülkadir de bugün e, yarın çıkacak yazısı bayağı enteresan bilgiler veriyor. Bu konularla ilgili Abdülkadir Selvi'nin yazısı. E, biraz o şeyi konuşalım. Yani Erdoğan'ın e, gündeme e, gelen M Y K'da özellikle söylediği sözler. Onlara bir bakalım. E, Hakan Bayrakçı
Tabii.
bir kısa da olsa gelebilir mi?
Tabii tabii. Tabii.
Ben seni şey diye çağırmışım. Ne demişim? Ya beyler buyurun demişim. Sen de biraz böyle yavaş gelmişsin, onu haber yapmışlar.
Aa niye?
Abi
E diyor ki morali bozulan e, yandaş yorumcuya, sen morali bozulan yandaş yorumcu oluyorsun bu arada. İnternette haber yapmışlar.
Ee, anladım.
Böyle yavaş gelmişsin, moralin bozuk olduğu için.
Kusura bakma geri zekalılar diyorum. Bu sefer söylüyorum.
<laughs> Gel, gel abi şurada. Vallahi öyle yapmışlar ya.
Tamam, güzel.
Evet. Erdoğan seçim sonuçlarını değerlendirdi. Şimdi otuz bir Mart seçiminde bariz bir oy kaybı söz konusu oldu. AK Parti olarak yirmi bir yıldır bizi destekleyen seçmeni bu kez sandığa götüremedik. Mevcut durumda hem genel merkez hem teşkilat hem de adayların payı var. Ne diyorsun abi?
İki gündür burada pazartesi değerlendirdik. Öz eleştiriler. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın ama. Yani başkalarından ben bu boyutta pek dinlemedim. Ama çok e, isabetli, açık söyleyeyim. Yani mesajı aldık var bunun içinde. Gerekeni yapacağız var. Hepsi açık açık yazılmış, söylenmiş.
Devam edelim. Çok fazla açıklama var. Bir, de, bir, bir sonrakine bakalım. Bak burası enteresan. Şurayı bir e, hayat pahalılığı, Covid on dokuz salgını, Ukrayna-Rusya savaşı süreçleriyle başlayan ve artış gösteren enflasyon baskısı ve sonuçları otuz bir Mart'ta derinden hissedildi.
Covid on dokuz.
Ee, şimdi tabii ki bunu şunun için muhtemelen demiş diye düşünüyorum. on bir yıla yakın bu ülkedeki ekonominin bir istikrarı vardı. Yani iki bin üç ila iki bin on dört on beşlere kadar son elli yılda bile rastlamadığımız bir ekonomik istikrar vardı. Demek istiyor ki Cumhurbaşkanı burada anladığım kadarıyla ekonominin diyor son dört beş yıldır bozulan dengelerin ağırlığı diyor. İşte bu sebepleri sayıyor. Ha siz bunu kabul edersiniz, hayır o sebepten olmadı dersiniz. E, bu ayrı bir konu. Ama kendisinin söylediği bu.
Bir de şurası enteresan.
Bunlar ki bunların da etkisi olmuştur ayrıca.
Bir sonraki cümlesi de çok bana enteresan. Önleyici tedbirler yeterli olmadı diyor. Olamadı diyor. Önleyici tedbirler.
Evet, bu orada öz eleştiri var.
Evet.
Hayır bir de gücü yetmedi ifadesi de var. Hakikaten bunların bazılarına da güç yettirmek zordu. Covid on dokuza dünyanın gücü yetmedi. Türkiye'nin mi gücü yetecekti?
Emekliler başta olmak üzere toplumun birçok kesimi refah kaybına uğradı. Bu da bence önemli bir tespit.
Evet.
Yani demin günlerdir konuştuğumuz konular bunlar yani. Süreç içinde emeklilerin sıkıntılarını hafifletme çalışmaları da istenilen noktaya ulaşmadı.
Ee, evet. Şimdi bu son iki cümlede muhtemelen öz eleştiri de var. Uygun bir dille anladığım kadarıyla. Çünkü seçmen, emekliler son güne, son yasak saatine kadar bir seyyanen zam veyahut bir şey beklediler. Yani bankanın vereceği e, promosyon havadisini değil. Tamam mı?
Esaslı bir şey bekledi.
Ciddi bir şey beklediler. Ya zaten ilk defa sekiz on senedir emeklinin maaşı asgari ücretin altına düşmüş. Eskiden asgari ücretten fazla maaş alırdı emekliler Türkiye'de.
Tabii. İşte diyor ya, süreç içinde emeklilerin sıkıntılarını hafifletme çalışmaları istenilen noktaya ulaşmadı. Emekliler başta olmak üzere toplumun birçok kesimi refah kaybına uğradı.
Bak açıkçası burada şunu söyleyeyim.
Bunlar
Yani Türkiye'nin ekonomi yönetimini seçimden bu yana hep burada hepimiz olumlu bulduk. İnşallah iyi sonuç verir falan dedik. Ama burada bir stratejik hata görüyorum, açıkça söyleyeceğim. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın önüne emeklilere şunu verirsek ya da bunu verirsek çok zor, bizim için enflasyona darbe olur diye bir açmaz konmuş olabilir.
konmuştur mutlaka.
E, muhakkak herhalde.
Yoksa niye vermesin?
Ama ama e, son on yirmi yıldır oy kullanma oranı ilk defa yetmiş sekize düşmüş. seksen iki, seksen dört, seksen altılarda oy kullanma olan oranı, oranı yetmiş sekize düşmüş ve dün bugün hızlı bir yoklamayla yaptırdığım oy kullanmama oranı en çok emeklilerde.
Ki emekli tabii sandığa gitmeyen, evet ağırlık da AK Parti, evet.
Gitmemişler yani. Onlar AK Partili mi onlar?
Yani bunun bu mesaj budur. Ve o tabloyu onun önüne koyulduğu zaman ekonomi tablosu e, muhtemelen bir açmaz gibi kondu ki yoksa Cumhurbaşkanı herhalde ona rağmen uygulayabilirdi.
Hayır şöyle, şöyle açma.
Orada bir teknik hata görüyorum.
Hayır şöyle şu, mesela sen yetkilisin diyelim. Sana gelip şimdi emekliye sen bu zammı yaparsan, şunu verirsen e, enflasyonu düşüremeyiz. Enflasyon e, daha da patlar derlerse ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Açmaz dediğin o.
E, muhakkak ama işte tamam da yani Cumhur, bu sefer bir de şu var. Daha sekiz on ay önce bir seçim yapıldı ve AK Parti yine birinci parti çıktı ve Cumhurbaşkanı da elli iki buçuk oyla seçildi. Muhtemelen o tablo önüne konurken rahat olun. Bak ha, oylar sekiz on ay önce de zaten böyleydi falan diye o psikolojik rahatlık da olmuş olabilir.
Nasıl olsa bak orada seçildim. Olabilir.
Ama bu ülkenin elli yaş üstüne dikkat ve itibar etmek gerekir.
Şüphesiz. Bütün her kesimine dikkat ve itibar etmek lazım, o ayrı da.
Özellikle elli yaş üstü diyorum. Neden?
Seçim öncesi.
Ben, ben o yaşta olduğum için değil. Milyonlar o yaşta da. Şunun için. Onlar en ilginç stratejik davranışlarda bulunuyorlar. Çünkü tecrübe kazanmış adamlar.
Tabii, tabii. Bir de
Yani genç daha şey olabiliyor, daha heyecanlı olabiliyor, anlık hareket edebiliyor filan. Ama yaşlı adam yaşamış, bir takım şeyleri geçirmiş, onun tepkisi farklı olabiliyor, farklı sonuç verebiliyor.
Kan, kandırılamıyor yaşadığı tecrübeler itibariyle.
katılıyorum.
Böyle de diyebilirsin.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Kandırılamıyor diyor.
Kandırılamıyor. Hayır.
Yaşadığı, yaşadıkları tecrübeler nedeniyle kandırılması daha zor bir kesim tabii elli yaş ve üzeri.
Bir de yani o kesim, Hakan Bayrakçı da söylüyor, daha çok AK Parti'ye meyilli olan bir kesim değil mi o kesim?
Elbette.
Evet.
Doğru.
Emekliler.
Ve
Zaten sandığa gitmeyen ağırlık o.
Ya artık ya kanmıyorlar yani.
mesela sandığa, sandığa gitmeme şeklinde cezalandıranların büyük bir çoğunluğu altmış beş yaş üstü.
Olay bu.
İşte onu söylüyor yani.
Evet. İşte o
Sen onu buldun mu şeyden?
Ya elliyi ben hasbelkader söyledim.
doğru da
altmış yaş üstü de fark etmez yani.
evet, evet.
Ne fark?
Yani AK Parti seçmeni.
Ay sen onu araştırmadan çıkarılabiliyor mu bu sonuç?
Tabii ki. Çok çok böyle köklü muazzam bir araştırma değil ama bir e, fikir verebilecek sayıda bir fikir, bir şeyde yoğunlukta bir araştırma oldu. Sandığa gitmeyen ileri yaş ve AK Parti M H P ağırlıklı seçim.
Ahmet Bey, ikinci bir tespit daha var. AK Parti ile ilgili e, oranlar son on günde aleyhine döndü. Yani rüzgar tersine döndü denir ya. C H P'ye son on günde bir yüksek bir ilgi ve artış, AK Parti'de de ciddi bir azalma. Bunun en büyük nedeni de emekliler son on güne kadar, hatta son bir haftaya kadar bekliyorlardı.
Pazartesi akşamı Hakan Bayrakçı bunu bas bas bağırarak söyledi böyle bir şey.
Evet.
A,
Böyle dedin değil mi tam olarak son on on
Evet.
ben onu tabii
beş?
Yani bir artış
on günde
Abdülkadir,
bekliyorlar.
döndü ya. Hakikaten on.
O artış olmayınca bu
Olay on.
benim Abdülkadir
artış
İnanmıyorlar ama on günde döndü. Evet, on günde döndü.
benim Hakan abi, ben, benim Abdülkadir abiye minik bir itirazım var.
Edebilir.
AK Parti'den e, yani e, şeye C H P'ye ilgi değil de C H P'ye kaçış. Yani C H P çok böyle içine sindiği için değil.
Zam yapmadık, güncelleme yaptık demek istiyor yani.
Hayır hayır. <laughs> Yok şunu diyeceğim.
Ya bak bir şey söyleyeceğim Melik.
<laughs> Şimdi
Şöyle, ben şöyle uzaklaşayım.
Cumhurbaşkanı hiç lafı eğip bükmüyor. Hiç ona gerek duymuyor.
ha,
Bak diyor ki olmadı, yeterli olamadı. Rap. Tak tak söylüyor.
hepsine katılıyorum ama benim fark ayrıştığım şey şu.
E,
Ee, rakip çok iyi olduğu için değil.
Cumhur, Cumhurbaşkanı'ndan ayrışıyorsun, dikkat et.
Rakip çok iyi olduğu için değil. Diğer takım oynayamadığı gibi bir de stoper kendi kalesine gol attı. Yani rakip çok iyi takım futbol falan oynamadı. Hani böyle çift santrafor sağdan toplar geldi, soldan falan böyle bir şey görmedik.
valla ister iyi, iyi oynasın, ister kötü oynasın. Neticeye bakarım.
Neticeye itirazım yok.
<laughs> Ayrıca iyi de oynadı yani. Bir de böyle bir durum var.
Yok yok.
Yani bilmiyorum.
O o
Yani ister iyi oynasın, ister... Maçta neticeye bakmıyor muyuz abi?
şimdi AK Parti'den azalan oyun hepsi oraya akmamış ki.
Yok zaten öyle bir diyen yok.
Ha.
Bir kısmı sandığa gitmemiş.
Ha.
AK Parti, AK Parti
Bir kısmı e, C H P'ye vermiş.
Ha. Bir milyon hepi topu bir milyon artış var.
Ahmet Ahmet Bey, AK Parti seçmeninin üç nokta sekiz milyonu sandığa gitmemiş.
Şimdi ha.
Bunların önemli bir kısmı da emekliler.
Tamam.
Beklemiş, beklemiş,
C H P'ye AK Parti'den hiç oy gitmemiş mi?
gitmiş de şöyle gitmiş, demiş ki kardeşim sen bu sorunu çözmedin, hayat pahalılığı var, geçinemiyorum, emekliyim.
Gitmiş. Tamam. Ben de senin en büyük rakibine veriyorum demiş.
En güçlü rakip muhalefette kimse C H P'de toplanmış, bir kısmı da gidememiş.
İyi Parti olsaydı belki İyi Parti'ye gidecekti yani.
Evet, yani muhalefet en güçlü neredeyse orada toplanmış. Demliler de, İyi Partililer de, Tipliler de, AK Parti seçmeninin bir kısmı da oraya gitmiş.
Peki. Devam edelim. Ee, bir sonraki şey gelsin. Vatandaşlardan gelen şikayetler var. Parti yönetimi, il, ilçe, belde teşkilatları, belediye başkanları, milletvekilleri ve bürokraside görünmeye başlanan olumsuz tutumlardan kurtulmak gerekiyor. Bu ne demek?
Bravo. Bravo. Diyor ki partimde diyor hatalar olmuş. Farkındayım. Bir daha yapmayın diyor ya. Daha ne desin? Yani bunu
Yani bir, ben buradan bir radikal değişiklik de görüyorum, öngörüyorum.
onu bilemem. Onu sen yani daha iyi yorumlarsınız benden ama burada direkt bir şey var.
Abdülkadir var mı? Abdülkadir daha iyi bilir.
Şöyle Ahmet Bey,
Uygun bir dille tepki var.
Yani bir tepki var da hani bunun gereği yapılacak mı?
bu sözün devamında yani e, kibir, kibir var. Kibirden dolayı şikayet var. Bürokraside vatandaşlara tepeden bakılıyor. Bundan dolayı şikayetler var diyor. Beklenti şu: teşhis doğru, tahlil doğru. Şimdi tedbir zamanı. Tedbir ne alacak? Çok gecikmeden bu konularda bir takım değişiklikler yapılması bekleniyor.
Melik?
İsim, isim konusuna girilmiyor ama parti yönetiminde de Kabinede de ve bürokrasinin işleyişinde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir neşter vuracağı, bir takım değişiklikler yapacağı söyleniyor.
Bu beklenti var mı?
Var ve güçlü bir beklenti.
Melik?
Ben de bekliyorum. Şöyle, bunun bir örneği var. Ee, mesela şeyde e, önceki seçimlerde işte iki bin yedide mesela işte yüzde kırk altı virgül altı oy alıyor. iki bin dokuzdaki yerel seçimde bu otuz sekize kadar düşüyor. Köklü bir revize yaptı. Tekrar kırk sekize kırk sekiz buçuğa çıktı. Dolayısıyla tabii hem kabinede hem parti
Yapmış mı o zaman?
kırk dokuz buçuk, kırk dokuz buçuk Melih.
yönetiminde çok, evet.
kırk dokuz buçuk.
Evet evet doğru. Hem kabinede hem şeyde ciddi bir revizyon yaptı parti yönetiminde. Şimdi burada kabine biraz daha teknik kaldığı için kestiremiyorum samimi olmak gerekirse. Ya teknik, hani siyasi değil. Ne kadar neyi ne kadar fatura kesebilirsin. Ondan gerçekten emin değilim.
Ama işte ama işte sonuçta halk öyle algılamıyor. Yani bu teknik demiyor.
Doğru.
Bakan bakan diyor.
Eyvallah. Onun muhasebesini
Sonra şey, bir de tabii şöyle bakmak lazım. Yani Türkiye'de şu anda üç yapı var. Yani idarede. Bir, bakanlar. E, iki, parti yöneticileri.
doğru.
Yani Erdoğan açısından, AK Parti açısından söylüyorum. Partiyi yönetenler, bakanlar, bir de Cumhurbaşkanlığı bürokrasisi var.
Evet.
Yani böyle bir üçlü yapı var yani.
Tabii burada şöyle mesela ben e, işte ya işte ekonomi, ekonomi, ekonomi. Tamam ekonomi yani içinde emekli, işte geçinme, hayat pahalı, eyvallah o bir, bir, bir başlık tamam. Ama şimdi bazı yerleri de ekonomiyle çok izah edemeyeceğiniz yerler var. Yani vazgeçmeyi kolaylaştırmış bir takım işler dönmüş orada. Orada işte bunun içine parti yönetimini de koyun. Yani teşkilatların nabzını iyi tutamamış, doğru adayı seçememiş. Bunun içine il yönetimini, ilçe yönetimini de koyun. Bunun içine milletvekillerini de koyun. Yani kendi ilinin milletvekili o seçmeni ikna edememişse ve siz yetmiş yıl sonra elinizdeki belediyeyi kaybediyorsanız, elli yıl sonra kaybediyorsanız, bakın Adıyaman'da çok dramatik bir şey var. C H P'nin adayı belediye meclis üyeliklerini tamamlayamamış ya. Teşkilat yok çünkü. Ve gelip sizi ikiye katlıyor. Şimdi burada bu beceriksizlikle izah edilir. Kimse kusura bakmasın.
Devasa bir sorun var orada.
Efendim?
Ya AK Parti açısından devasa bir sorun.
AK Parti açısından tabii. AK Parti açısından bunu ben ancak beceriksizlikle ifade edebilirim.
Peki bak diyor ki AK Parti diyor, AK Parti vatandaşla arasına duvar öremez.
Kusura bakmayın. Tek ekonomiyle izah edemem bunu.
Hangi konumda olursa olsun millete karşı olumsuz tutumlarda bulunanlar hesap verme sorumluluğundan kaçamaz. Bence bu neşter atacağını bas bas bağırıyor ya.
Tabii. Tabii tabii tabii. Ya atmak zorunda Ahmet Bey.
Şimdi ben kendi mesleğim açısından bakabilirim açıkçası. Size çok net ve dürüstçe bir şey söyleyeceğim. Ee, AK Parti gerek belediye başkanlıklarının aday tespit sürecinde gerek sonrasında yüz binlerce anket yaptırdı genel merkez.
Bunu dört beş firmaya verdi. Bize soran bile olmadı. Bir önceki seçimi en milimetrik bilen biz olduğumuz halde. Ben eminim e, en üst düzey yönetim ile parti yönetimi arasında bir e, pozisyon gereği bir e, kopukluk oluyor. Neden? Siz bir normal partinin genel başkanı bile o partinin yönetimiyle iletişim sıkıntısı çekebiliyor bir genel başkana ulaşma bakımından. Hele bir de cumhurbaşkanı olursanız işiniz başınızdan aşkın. Uluslararası işler var, iç işleri var, şu var, bu var. Partinin her türlü gelişmesine ne oldu, ne bitti falan diye müdahale edemeyebilirsin. Müdahale edemeyebilirsin. Bu durumda ne lazım? Parti yönetiminin bazı şeyleri, konu sırf anket değil, ben örnek diye söyledim. Ha, bize soran bile olmadı. Önemli değil. Ben aman niye sormadılar diye anlatmıyorum bunu. Ama bir örnek diye kendi mesleğim açısından örnek veriyorum. Ben hiçbir genel merkezde çalışmadım bu arada, onu da söyleyeyim. Hiçbir partinin genel merkeziyle çalışmadım. Ama bu kopukluk, bu sonuçların oluşmasında ki bu ifadelerde o da var, görüyorum. Bütün bunların oluşmasına e, sebep olmuştur.